Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni gündeme, bugünkü olaylara hepiniz hoş geldiniz. Bugün size olan olayları anlatacağım. Elazığ'da neler yaşandı, dünyada neler yaşanıyor, bugün neler oldu, neler yaşandı ya da koronavirüsle alakalı şeyler çıkarsa eğer bugün gündeme konulmuşsa onları size sunacağım arkadaşlar. En baş şöyle Elazığ'da bir tır sıkışmış. Onu size anlatacağım. Şöyle. Evet arkadaşlar, Elazığ'ın köprüsünden geçen bir tır maalesef alt geçite çarpmış ve araç vinç yardımı ile bulunduğu yerden anca çıkarılmış arkadaşlar. Yani olağanüstü bir şey diyebiliriz. Tabii ki tırın üstüne kamyon koyduğu zaman alt geçitin zaten köprüsü o kadar uzun değil. O yüzden olmuyor arkadaşlar. Tıkanıp kalıyor. Mesela burada şeyleri vermiş. Olay Cahit Dalakoy Bulvarı istasyon kavşağında alt geçitte meydana geldi demiş. Edinilen bilgiye göre 23 LP 465 plakalı tırın yaşadığı 06 BBH 892 plakalı kamyon yüksekliği 4.80 metre olan alt geçitin tavanına çarparak sıkıştığını söylüyor. Ekiplerin yolda güvenlik önlemi alırken alt geçit bir süre trafiğe kapatıldığını söylüyor. Sıkışan araç olay yerine getirilen vinç yardımı ile bulunduğu yerden çıkartıldı. Polis ekipleri kazayla ilgili olay yerini inceleme yaptı demiş ve fotoğrafları da zaten şu şekilde görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle size gösteriyorum. Şurada zaten vinç gelmiş ve vinçi şu an kamyonu kaldırmaya çalışıyor. Şurada kamyon kaldırılmış ve kamyon kendisi de kalmış arkadaşlar. Evet, şöyle yeni gündemlerimize geçelim arkadaşlar. İkide bankalara borcu olanlara müjde vermişler burada. Eğer bankaya borcunuz varsa şu anda size göstereyim. Bankaya borçlu olan insanlara güzel bir haber gelmiş arkadaşlar. Şöyle size aktaracağım. Gözler orada demiş, kredi ve kredi kartı borcu için indirim yolu açıldı. Bankalara borcu olanlara müjde. Borçlu olanlara müjde demiş arkadaşlar. Buradan 2020 yılı tarihinde itibaren borcu olanlara büyük müjdeler geliyor. Özellikle yeni ekonomi paketi gelmesiyle birlikte borçlular çok rahatlayacak. İlk etapta KYK borçları, kredi kartı borçlarını rahatlayacak. BDDK tarafından bankalara yapılan bilançolarını temizleyin uyarısı verilmiş. Sonrası pek çok banka alacaklarını Nereye gitti o? Banka alacaklarını satmaya başlamış arkadaşlar. Bankaların başlattığı batık kredi satışı miktarı rekor seviyelere ulaşırken alacakları satın alan varlık şirketleri ise vatandaşa cazip ödeme seçenekleri ile ödemeye kolaylaştıracağını söylemiş. Borç indirme ve vade uzatımı yapılıyor demiş. Varlık şirketleri bankalardan alacakları büyük oranda indirim ile satın aldıkları için vatandaşa da borç ödeme konusunda kolaylık sağlayacağını söylüyor. Borcun faizi konusunda büyük indirimler yapılırken yine borç vadesi uzatılarak aylık taksit ödeme kolaylığı sunulacak. Bu da vatandaşın borç yükünü üzerine kalkmasını sağlayacağını söylüyor arkadaşlar. Yani burada diyor ki faizi konusunda büyük indirimler yapılıyor ve yine borç vadesi uzatılırken aylık taksit ödeme kolaylığı sunuluyor diyor. Mesela burada size faizi indirim veriyorsa diğer taraftan da size borç vadesi uzatıyor ve aylık taksitlerinizi ödeme kolaylığı size sunuyor arkadaşlar. Vadesine vatandaşın borç yükünü üzerine kalkmasını da sağlıyor ve kısa sürede borcunuzu ödeyebiliyorsunuz. Borcunu ödeyenler kara listeden çıkmak için hak kazanacak demiş arkadaşlar. Bankalar tarafından yasal takip altına girenler kara liste adı verilen listede kayıt altına alındıkları için bir daha bankalardan kredi çekmemelerini, kredi kartı almalarına ya da kredi mevduat hesabı açmalarına izin verilmiyor diyor arkadaşlar. Yani bankanın kredili hiçbir ürününü kullanamıyor. Bu nedenle vatandaşın mutlaka borcunu ödemesi ve bir şekilde kara liste affı için hak kazanması gerekiyor demiş arkadaşlar. Ve kara listeden tabii ki burada demek istediği kara listeden çıkman için arkadaşlar borcunu ödemen gerekiyor. Ancak o zaman geldiği zaman kara listeden sizi çıkarıyor devlet. Borcunu ödeyenlere kara listeden çıkmak için hak kazanacağını burada söylemiş arkadaşlar. Bankalar tarafından yasal takip altına girenler kara liste adı verilen listede kayıt altında alındıkları için bir daha bankalardan kredi çekmemelerine, kredi kartı almamalarına ya da kredi mevduat hesabı açmamalarına izin verilmiyor. Açmalarına izin verilmiyor arkadaşlar. Yani bankanın kredili hiçbir ürününü kullanamıyorsunuz. Bu nedenle vatandaşın mutlaka borcunu ödemesi ve bir şekilde kara liste affı için hak kazanması gerekiyor arkadaşlar. Yani size artık bunu yaptığınız zaman banka size kredi hiçbirini kullanmıyor. Vermiyor yani. Bu nedenle de sizlerin mutlaka borcunuzu ödemeniz gerekiyor. Ve kara liste için hak kazanmanız gerekiyor. Bunu sizlere açıklamış. Öğrencilerin borçları da düzenlenecek. Burada öğrenciler eğer bankalardan ya da başka şekilde borç almışlarsa bunları düzenleyeceğini söylemişler. Vergi ve prim borçlarını yapılandıran ancak ödemelerini düzenli yapmadığı için yapılandırmadan çıkanlarla ilgili yeni bir çalışma üzerinde duruluyor demiş. Piyasalarda Bu yönde bu sürede bir süredir beklenti bulunduğu, bu yönde yeni bir şans tanımasına ihtiyaç olduğunu dile getirmişler arkadaşlar. Yasal düzenleme ile oluşturulacak ahilik fonunu sigortaların her ay prime esas günlük kazançlarından %2, devletin ise %1 oranında pay aktarmasına öngörmüşler arkadaşlar. Ahilik fonu, işsizliğe sigorta fonu gibi çalışacak getireceği yük nedeniyle esnaflar bir yılda daha ertelenmesini istenmiş. Pakette öğrencilerin borçlarına yönelik düzenlenmenin de gireceğini belirtmişler. Ve diğer haberimize geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet, şurada İstanbul'da korkutan görüntü paylaşılmış. Şöyle şunu da sizlere aktarayım. İstanbul'da korkutan görüntü. Adacıklar oluştu demiş. İstanbul Silivri'de de deniz suyu kıyıdan yaklaşık 50 metre geri çekildiğini söylemişler. Denizin çekilmesiyle kum adaları oluşmuş. Silivri'de deniz suyu kıyıdan yaklaşık 50 metre geri çekilmiş. Silivri sahilde Kordon boynuzunda deniz suyunun çekilmesiyle kum adaları da oluşmuş arkadaşlar. Ve buradan Seyit Onbaşı kimdir demiş. Seyit Onbaşı'nın hayatını vermişler arkadaşlar. Tabii ki hepiniz biliyorsunuz ki Çanakkale Savaşı'mızda kahramanlarımız arasında ön plana çıkan Seyit Onbaşı'dır. Taşıdığı yaklaşık 250 kilo ağırlığında top mermisiyle sayesinde İngiliz savaş gemisini patlatmıştır ve gazi olmuştur arkadaşlar. 250 kilo yani gerçekten çoktur ve hiçbir babayit o yükü almak istemez. Peki Seyit Onbaşı kimdir? Şöyle belirtmiş. Seyit Ali çabuk bilinen ismiyle Seyit Onbaşı veya Koca Seyit 1889 yılının Eylül ayında Balıkesir'in Havran ilçesinde Çamlık Manastır köyünde dünyaya gelmiştir. Babası Abdurrahman, annesi Emine'dir. Seyit Onbaşı 1909 yılında Osmanlı ordusunun katıldığı ve Balkan Savaşı'nda çarpıştığı işte Seyit Onbaşı'nın hayatına dair merak edilenler ve bunları bize sunmuşlar.
Seyit Onbaşı kimdir? Birinci Dünya Savaşı'nda başlamasıyla Çanakkale cephesinde topçu eri olarak göreve başlamıştır. 18 Mart 1915'te müttefik donanması Çanakkale Boğazı'nı geçmek için saldırıya geçmiştir. Bu sırada Seyit Onbaşı Rumeli Mecidiye Tamyası'nda görevliydi. Görev yapmıştır. Türk topçusunun yoğun karşı ateşi ve daha önceden Nusret Mayın gemisinin döktüğü mayınlar bu saldırıya püskürttüğü yapılan atışlar sebebiyle Tabya'da bulunan topun mermi kaldıran vinci parçalamıştır. Bunun üzerine Seyit Ali 215 kilogram ağırlığında top mermilerini sırtlayarak top kundağına yerleştirmiştir. Seyit Ali ilk iki atışta Ocean hafif bazı hasarlar verdiyse de üçüncü atışında İngiliz zırhlarına Ocean ağır yara vermiştir. Atılan mermi geminin su kesiminin biraz altında isabet ederek geminin anında yan yatmasına neden olmuştur. Daha sonra Nusret Mayın gemisinin döktüğü mayınlardan birini çarpmıştır. Ocean da bu yaradan kısa bir süre sonra alabora olarak batmıştır. Bu yüzden komutan ona onbaşılık unvanını vermiştir. Çanakkale Savaşı'ndan bir gün sonra Seyit Ali Onbaşı'dan top mermisi sırtına fotoğrafın çekilmesini istenmiştir. Seyit Ali Onbaşı ne kadar zorlansa da top mermisini kaldıramadı. Sonra Seyit Ali Onbaşı yine savaş çıksın yine kaldırırım dedi. Bundan sonra ancak fotoğrafı tahta bir mermiye çekebildi. Savaşın sona ermesiyle 1918'de köyüne dönen Seyit Ali ormancılık ve kömürcülük işlerine devam etmiştir. 1934 yılında çıkartılan soyadı kanunu ile Çabuk soyadını almış. Seyit Onbaşı 1939 yılında verem hastalığı yüzünden hayatını kaybetmiştir. Evet arkadaşlar, sayın izleyiciler. Yani burada böyleymiş Seyit Ali'nin hayatı. Ve buradan Trabzonspor Başkanı Sözcü ve Fox gibi alanların iksiyonlarına düşük demiş. Şunu da hemen sizlere sunayım. Trabzonspor Başkanı Sözcü ve Fox gibi alanların düşüğü demiş arkadaşlar. Şuradan sayın izleyiciler size burada şöyle anlatayım. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir, Nisan ayının sonuna kadar seyircisiz oynamaya devam edeceğiz demiş. Koronavirüs salgını nedeniyle sporcuların sağlığını riske atılmasına pahasına maçların oynanmasına devam etmesi kararı tepkisini çekerek kararı savunup kulüp başkanlarından biri olan Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu Başakşehir maçı sonrası maskeyle basın toplantısı yapmıştır demiş.
Şöyle aşağı iniyoruz. Hem böyle bir önlem alıp hem de maçlara devam edilmesine savunması eleştirilen Ağaoğlu, Sözcü ve Fox gibi olanların her zaman devlet eleştirmek için bir yerler üzerinde bu tarz işler yapıyorlar. Egoların düşüklüğünden kaynaklanıyor ifadesini kullanmış. Karadeniz gazeteye konuşan Ağaoğlu, biz ligler ertelensin ertelenmesin veya seyircisiz oynasın diye bir şey demedik. Biz en başından beri devletimizin aldığı her türlü kararın arkasındayız demiş. Devletimiz de seyircisiz oynamama karar vermiş demiş. Ve aynı zaman ve önlemlerini de alın demiştir. Ben de o gün maçtan sonra önlemler dahilinde maske taktım. Maske korunmak için değil, sende olan bir hastalığını bulaştırmamak içindir demiş. Ağaoğlu'ndan daha sonra şunları söylemiştir. Toplumsal bir hassasiyet varsa herkes kurallara uymalı. Burada kendine değil topluma koruyup kollamak lazım demiş. Maske takmam nedeni ile beni eleştirenlere de aslında cevap vermiyorum. Sözcü ve Fox gibi alanlar her zaman devleti eleştirmek için bir yerler üzerinden bu tarz işler yapıyorlar. Egoların düşüklüğünde kaynaklanıyor demiş. Şöyle yeni şeylerimize geçelim. Uzmanlardan uyarı, bu besin sağlığınızı tehdit ediyor demiş. Hemen şu gündemde size aktarayım. Uzmanlardan uyarı, bu besin sağlığınızı tehdit ediyor. Günlük hayatta tükettiğimiz birçok besin aslında sağlığınızı doğrudan tehdit ediyor. Güne kahveyle başlayıp oturarak çalışıyorsanız ve egzersiz yapmıyorsanız sağlığınızı korumak için en azından beslenme düzeninize dikkat etmeniz gerekiyor. Peki beyin sağlığınızı tehdit eden unsurlar neler? Hangi besler beyin sağlığınızı tehdit ediyor? İşte ayrıntılarını bizlere sunmuşlar. Günlük hayatta tükettiğimiz birçok besin aslında sağlığınızı doğrudan tehdit ediyor. Güne kahveyle başlayıp oturarak çalışıyorsanız ve egzersiz yapıyorsanız sağlığınızı korumak için en azından beslenme üzerine dikkat etmeniz gerekiyor. Peki beyin sağlığınızı tehdit eden unsurlar neler? Hangi besinler beyin sağlığınızı tehdit ediyor? Türk Nöroloji Derneği Genel Sekreterleri Profesör Doktor Demet Özbabalık, Adapınar orta vücut bölgesi yağlı olan kişilerin beyin hastalıkları açısından büyük risk altında olduğunu söylemiş. Vücuttaki yağ oranı arttıkça beyin küçülüyor. Bu durumu açıklık getiren Profesör Doktor Demet Özbabalık, Adapınar son yıllarda beyin sağlığı ve beslenme ile ilgili değişen bilgiler olduğunu, bir kişinin nörolojik hastalıklara yakalanmamak için kaçınması gereken şeyler artık çok netleşti. Örneğin karbonhidrat, doymuş yağ, margarin, şeker diye öneri vermiş.
Bunlar özellikle yaratıklarda ortam karışıklığıyla dokuya sağlıksız mesaj veriyor. Hücreye gereksiz olumsuz çalışması koşullarına sokuyorlar. Kişi belki bir vücut kitle indeksi Wake'ın üzerinde çıktığı hücreye olumsuz mesajla gitmeye başlıyor. Ve kişi hangi nörolojik hastalığa yatkınsa onunla uğraşmaya başlıyor. İnme ve nörodejeneratif hastalıklar en büyük grubu oluşturuyor. Kişiler tüm nörolojik hastalıklara açık hale geliyor ama bu iki hastalık daha önemli bir risk faktörü dedi. Kötü yağlar en çok bel bölgesine toplanıyor diye açıklama yapmış. Orta vücut bölgesi yağlı olanların daha büyük bir risk altında olduğunu kaydeden Profesör Doktor Adapınar, kötü yağların en kolay toplandığı yerler vücuttaki orta alanlar bel bölgesidir diye açıklama yapmış. Yakın organlar olması nedeniyle kalbe de çok ciddi bir zararı vardır. Kalbe zararlı olan her şeyin beyin içinde zararlıdır. Karbonhidrat alımı arttıkça bedende yağlanma artmaya başlıyor. Kötü yağ sadece margarin yiyerek değil, kötü besin tüketerek de alabilirsiniz diye açıklama yapmış. Katkı gıdalı her şey buna dahildir demiş. Fast food, cips, bisküvi, kraker, şeker ve karbonhidratı geri planda tutmalıyız ve bunları sadece özel günlerin yiyeceği haline getirmeliyiz. Aldığınız ürünün paketini okuyun. Yiyeceğini dışında yazılı olan her şey vücut orta bölgesinde yağlanmanın kaynağını oluşturuyor diye açıklama yapmış. Kahvede bile o tehlike var. Ürünlerin içerisinde konulan MSG monosodyum glutamat lezzet artıcı da kişinin devamlı o gıdalara yönelmesi nedeni oluyor. Bu da sonu tetikleyen faktörlerden biridir diyebilir miyiz? Sorusuna ise Profesör Doktor Adapınar şöyle yanıt vermiş. Kahvede bile MSG var. Son zamanlarda bazı kahve türlerinin ciddi bağımlılık yaptığını yönelik açıklamalar yapıldı. Öncelikle kansere yol açtığı söylenmiş ama bunun sadece kanserle ile ilgili olmadığını anlaşılmış. Düşünün ki bu kahveyi içen kişilerin her gün o kahveyi içme isteği doğuruyor. Bu da birçok sağlığın sorununu beraberine getiriyor diye açıklama yapmış. Sağlıklı kalmak için çevremize biraz daha dikkatli bakmamız gerekiyor. Yediklerimizden giydiklerimize, ayakkabımıza, kullandığımız çantaya, saçlarımıza uyguladığımız maddeye kadar her şey belki de hastalık için ön altyapıyı oluşturuyor ve üzerine de hastalıklar ekleniyor. Diş tedavileri bile bu anlama çok önemli bir yer tutuyor. Örneğin ağız mukozası çok önemlidir. İçinde sabit ve insan için gerekli olan mikroorganizmalar vardır. Dolayısıyla ağız içinde yapılan her türlü bilinçsiz işlem bu mikroorganizmaları değiştirir ve hastalık oluşumuna zemin hazırlar gençlerde. Vaskülit adı verilen damar tıkanıklarına sebep olabilir diye açıklama yapmış. Yanlış beslenme hangi beyin hastalıkları için risk faktörüdür? Yanlış beslenmenin damar tıkanıkları için en önemli risk faktörü olduğunu vurguluyor Profesör Doktor Adapınar. Bunlar nöropatiler, sinir ucu iltihap Alzheimer, tüm demanslar, motor nöron hastalıklarıdır diyerek
Sen çekirdek gördün mü hiç?
Hayır.
Görmedim. Anne diyor çekirdek almışım.
Sözlerini şöyle sürdürdü. Bu toplumda en çok hangi hastalıkları görüldüğünü bakmak lazım. Bu o toplumun yaptığı bir hatayla ilgilidir ve bunun en çok yeme hatasıyla ilgilidir veya günlük kullanılan bir olgu hatasıdır. Ama modern topluluklarda deterjandan tutun ya da yediğimiz ürünlere kadar pek çok şey sorumlu olabilir. Bunun konuşmanın sınırı yok ama anne ve babamızdan gördüğümüz beslenme tarzını nasıl değiştirebiliriz konusu çok önemli. Elbette her şeyden bir miktar yemeliyiz. Çünkü sürekli bir şeylerden kısmak da kişide stres oluşturuyor. Ama beslenmemizde asla ihmal etmememiz gereken yiyecekler var. Bunlara dikkat etmek lazım diye böyle açıklama yapmış. Ve nohut, mercimek, sağlıklı koşullarda yetiştirilmiş tahıllar, genellikle pişirilmeden yenen sebze ve meyve, salata, haftada en az 3 kase kuru yemiş, fındık, ceviz, badem, kırmızı meyveler, nar, havuç, kırmızı üzüm. Kırmızı üzüme yerken çekirdeklere dişlerinizin arasına kırarak yemelisiniz. Özellikle beyin sağlığı ve bunamadan korunmada bu son derece önemli, kötü maddelerin temizlenmesini sağlıyor. D vitamini de çok önemli bir faktör. Süt, yoğurt, peynir tüketimi ihmal edilmemeli. Güneş ışığında çok önemli bir faktördür. Güneşli havalarda kollarımızı ve ayaklarımızı dışarı uzatmalıyız. Bu en ucuz ve en etkili tedavi olacaktır diye açıklama yapmış. İşte beyin küçülten faktörler. Profesör Doktor Demet Özbabalık Adapınar beynin küçülten faktörleri şöyle sıralamış. Stres ortama ciddi bir risk faktörüdür. Sürekli aynı şeye odaklanma ve o konuda uzun vakitler harcama, buna rağmen olayı çözememe bu bölgeye ilgili bir kullanılmazlık durumu ortaya çıkartıyor. Tek tip eğitimde gitmek, herhangi bir hobiye uğraşmamak, diğer yaşam şekillerine kapalı olmak kişinin hep aynı beyin bölgesini kullanmasına neden oluyor. Böylece o bölge zamanla yoruluyor. Egzersiz yapmamak da beyni küçülten en önemli risk faktörlerinden bir tanesi. Günde 10.000 adım atmak son derece önemli. Artık fiziksel egzersiz, beyin egzersizi ve sanatla uğraşmanın beyni ciddi anlamda koruduğundan bahsediliyor. Yaşlanma, şeker tüketimi, yanlış beslenme, obezite, sigara, alkol kullanma, alkolün beynin öğrenme merkezinde, beyinciye, beyindeki kimlik ve kişilerimizi oluşturan merkeze inanılmaz zararları vardır. Bu nedenle ağır işicilerin tüm risk faktörleri yok olsa bile nörolojik hastalıklara yakalanma risklerini her konuda çok daha fazla beslenme egzersizi yapar. B12 ve folik asitle kendi besin ortamından uzaklaştırır ve kendisini ön plana çıkar. Alkolün beyin sağlığına inanılmaz büyük zararları olduğu asla unutulmamalıdır.
Diye açıklama yapmışlar. Tiroid hastalıklarının birçok beyin hastalığı içinde altyapı oluşturduğunu biliniyor. Hastalar belirti aralıkları doktora gitmeye ihmal etmemeli. Eğer kişinin ailesinde tiroid hastası varsa mutlaka kendisinin de kontrol altında olmalı. 20'li yaşlarından sonra kontrole başlanabilir diye açıklama yapmış. Yeni bir dil öğrenmek yeni bir beyin ışığını açmaktır. Bulmacaların beyin sağlığını üzerinde anlamlı bir etkisi olmadığını dile getiren Profesör Doktor Demet Özbabalık, Adapınar sözlerine şöyle sürdürdü. Bulmacalarda kelimeler sürekli tekrar edebiliyor. Dolayısıyla kişi alışkan olduğu kelimelere karşılaştığında bunu kendisi için bir başarı kabul ediyor. Ama bu doğru değil. Başarı yeni karşılaştığımız bir şeyi çözebilmektir. Film seyredin, izlediğiniz filmi yorumlayın, toplum aktivitelerine katılın. Örneğin yeni bir dil öğrenmek yeni bir beyin ışığı açmaktır. Bunu mutlaka yapmamız gerekiyor. Burada yaşın hiçbir önemi yok. Yeni bir müzik aletini 60 yaşında sonra çalan pek çok kişinin hayatta yeniden geldim dediğini biliyorum. Kanun, piyano, tambur, saksafon elinde aldığı bir ritim aleti bile size o zevki verebilir. Bu yüzden herhangi bir müzik aletini çalmayı deneyebilirsiniz diye açıklama yapmış. Ve bugün de haberimizden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Yarınki gündemlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.